Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi Doğu Anadolu bölgesinin ikinci kısmına geçtik. Yani beşeri ve ekonomik kısmına. Doğu Anadolu bölgesinde tarım denildiği zaman arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesinde tarım ürünleri çeşitliliği az. Ve tarım ürününün olgunlaşma süresi geç. Çünkü Doğu Anadolu bölgesinin yükseltisi fazla. Bir kere bunu dikkate alacağız. O yüzden de Doğu Anadolu bölgesinde çok fazla tarımdan bahsedemesek bile arpa ve arkadaşlar şeker pancarı bu yörede yaygın yetişen iki tarım ürünüdür. Ama dikkat et, arpa ve şeker pancarında birinci demedim. Arpa ve şeker pancarı yaygın olarak yetiştirilir dedim. Neden yaygın olarak yetiştirilir derseniz arkadaşlar, e, hayvancılık sektöründe de yem olarak kullanıldığını dikkate almanız gerekiyor. E, peki bu yörede buğdayın durumu nasıldır? Arkadaşlar buğday özellikle Erzurum-Kars yöresinde yaz yağışından dolayı arkadaşlar sıkıntılıdır. Ama diğer noktalarında buğday yetiştiriciliği de yapılır. Hani neden Erzurum-Kars yöresinde buğday tarımı zorludur tipinde bir soru gelirse yaz yağışının fazla olmasına gidebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu yörenin en önemli ürünlerinden biri Bitlis ve Malatya yörelerinde yetişen tütündür arkadaşlar. Ve sanayide de Bitlis'e gideriz, sigara fabrikasına gideriz arkadaşlar. Yine Malatya yöresinde bir dünya birincisi olan ürünümüz vardır. Türkiye kuru kayısı da arkadaşlar dünya birincisidir. Malatya denilince, Elazığ denilince aklımıza da arkadaşlar kayısı gelir. Malatya ili kayısı yetiştiriciliğinde birincidir arkadaşlar. Kuru kayısıda da ne dedik? Dünya birincisiyiz. Yine mikroklimatik iklim özelliğinden dolayı yaz kuraklığı yaşanılan Iğdır ve Malatya illerinde pamuk tarımı yapılabilir arkadaşlar. Bu yörenin tarımda en büyük sorunu e, sebzeler. Sebzeler bu yörede sıkıntılı arkadaşlar. Sebzeler bu yörede neden sıkıntılıdır diye sorarlarsa bize. Çünkü bu yörede hava çok soğuk. Hava sıcaklığının düşük olması yörede sebzeciliği arkadaşlar sıkıntıya sokar, meyveciliği sıkıntıya sokar. Bunu da lütfen dikkate alalım. Arkadaşlar Doğu Anadolu'nun madenlerine geldiğimiz zaman, şimdi Doğu Anadolu'nun önemli bir özelliği vardı. Türkiye'de maden çeşitliliği ve rezervinde arkadaşlar birincidir demiştik. Birinci olan noktayı da vurgulamıştık. Neresiydi? Yukarı Fırat. Şimdi bu yörenin en önemli madenlerinden biri krom arkadaşlar. Krom nedir? Krom demire sertlik verir. Paslanmaz çelik yapımında kullanılır. Önemli bir ihraç madenimizdir. Bunları lütfen not alın. Ee, ben size Akdeniz'i anlatırken aslında Muğla Dalaman Havzası'ndan krom çıkar. Antalya Ferra kromda işletilir demiştim. Bu yörede de arkadaşlar Elazığ'a gitmeniz gerekiyor. Elazığ bu Alacakaya, Palu, Arıcak tarafına yani Guleman Havzası'na gitmeniz gerekiyor. Elazığ Guleman'dan krom çıkar ve Elazığ Ferra krom tesislerinde işletilir arkadaşlar. Ee, dikkat et, bu yöre kromda birincidir. Bakır.
Arkadaşlar bakırda ikinci olarak yazmanız gerekiyor. Çünkü bakırda birinci olan yer Karadeniz bölgesidir. E, yörede bakır denilince Elazığ madene gideriz arkadaşlar. Elazığ madenden bakır çıkmakta ve Ergani işletmeleri adı altında Elazığ madende işletilmektedir. Elazığ madenden bakır çıkar. Elazığ maden Ergani işletmelerinde işletilir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Yine bu yörenin e, Türkiye'de birinci olduğu bir madeni daha bulunmaktadır. Bu madenimizin adı arkadaşlar Kurşun Çinko. Kurşun çinko deyince aklına K gelsin. Çünkü İç Anadolu'da da Kayseri'ye gideceğiz arkadaşlar. Kurşun çinko deyince Elazığ Keban aklınıza gelsin. Keban'dan kurşun çinko hem çıkar hem de burada işletilir. E, Elazığ Keban simli kurşun izabe tesisinde de arkadaşlar işletilmektedir. Yine bu yörenin değerli madenlerinden biri arkadaşlar demirdir. Ee, Sivas Divriği. Şimdi Sivas merkez İç Anadolu'da, onu bırak. Ama Sivas'ın Divriği kısmı arkadaşlar Doğu Anadolu sınırlarında, Yukarı Fırat sınırlarında yer almaktadır. Sivas Divriği hatta demirin başkentidir. Türkiye'de demir denilince kesinlikle nereye gideriz arkadaşlar? Divriği'ne gideriz, bunu unutmayın. Türkiye'de bize demir dedi. Demir dediğinde hemen nereye gittik biz? Hemen Divriği'ne gittik. Sivas Divriği'den arkadaşlar demir çıkar. Yalnız dikkat et, işletmelerini burada kullanmayacağım. İç Anadolu'da Sivas vereceğiz. Demir çelik fabrikasından bahsedeceğiz. Ama şimdilik burada bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Ve linyit. Hatırlıyor musun Ege bölgesini? Türkiye'de linyit rezervinde demiştik, Doğu Anadolu'ya gitmen lazım. Çıkarımında Ege. Linyit rezervinde derse hemen Maraş'a gidin. Maraş'ta nereye gidin? Afşin Elbistan'a gidin. Türkiye'de arkadaşlar en büyük linyit rezervi Afşin Elbistan'da bulunur. Ve Türkiye'nin en büyük linyitle çalışan termik santralinin bulunduğu sahadır arkadaşlar. Afşin Elbistan. Buraya hemen bir not koymanızı istiyorum. Eğer bir yerde termik santral bulunuyorsa, bir yerde termik santral varsa o yerde bir hava kirliliği bulunur. Biz bu hava kirliliğinin arkadaşlar Londra tipi hava kirliliği deriz. O zaman Afşin Elbistan'daki hava kirliliğini yazınız derse ne deriz arkadaşlar? Londra tipi hava kirliliği deriz. Arkadaşlar bu yörenin değerli madenlerinden birisi de kaya tuzudur. Aslında kaya tuzu İç Anadolu'dan başlar. Çankırı'da bir e, eşek mağarası vardır arkadaşlar, kaya tuzu mağarası. Yıllar önce Çankırı'da bir kaya tuzu mağarasında bir eşek fosili bulunmuş. Çok meşhur olmuş. Ve oradan başlar hikayemiz. Çankırı'dan, eşek mağarasından. Ee, Çankırı'da arkadaşlar hemen Çankırı. Doğu komşusu kimdir dersen Yozgat. Doğu komşusu kimdir dersen Sivas. Sivas'ın doğu komşusu kimdir dersen Erzincan. Erzincan, Tercan. Bu Tercan'ın altını çiz lütfen. Erzincan, Kemah. Özellikle sorulur arkadaşlar. E, Erzincan'ın doğu komşusu kimdir? Erzurum. E, Erzurum'un kankisi Kars. Kars, Kağızman arkadaşlar. E düz gitti Ağrı, az gitti Iğdır. Yani arkadaşlar Çankırı'dan bir çizgi çizer, çekersin. Nereye kadar? Hop Iğdır'a kadar. Karşına ne çıkar? Kaya tuzu çıkar. Kaya tuzu rezervinde yalnız dikkat et. Kemah ve Tercan çok değerlidir arkadaşlar.
Ve yine Türkiye'nin çok değerli taşlarından biri olan arkadaşlar oltu taşı hepimizin bildiği gibi Erzurum'da bulunmaktadır. Bunlar arkadaşlar Doğu Anadolu'da bilmemiz gereken madenlerdir. Bunları da lütfen not alalım. Şimdi geldik Doğu Anadolu'da bir projeye. Hani her bölgede var olan projelerden bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü projelerden de sınavda soru çıkıyor arkadaşlar. E, bu yörenin projesi D A P. Yani Doğu Anadolu'yu Kalkındırma Projesi arkadaşlar. Doğu Anadolu'yu Kalkındırma Projesi'nde Doğu Anadolu'daki on dört tane il var. Hani burada il ezberleyin diyemem ama hani mantıklı olarak düşünürsen Muş'u başka hangi bir bölgede ararsın? Kars'ı, Iğdır'ı başka hangi bir bölgede ararsın? Hani mantıklı olarak gitmek gerekiyor. Doğu Anadolu projesinde on dört tane il var. Ancak çok dikkat et bak. Doğu Anadolu sınırlarında olup Doğu Anadolu projesinde olmayan bir ilimiz var arkadaşlar. Bu ilimiz Şırnak. Şırnak hangi proje kapsamındadır dersen ben G A P'tadır derim sana ki Güneydoğu Anadolu bölgesinde de bundan bahsetmiştim. Dikkat et, Şırnak'ı dışarı attım. iki bin on altı yılında arkadaşlar projeler güncellenirken ilçesi burada bulunduğu için bir ilimiz daha bu projeye eklenerek D A P'ın sayısı on beşe çıktı arkadaşlar. Bakın çok güzel sınav sorusu olur. iki bin on altı yılında D A P kapsamına alınan il aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir bize. O zaman biz de neye gideriz arkadaşlar? Sivas iline. Lütfen yine bunun altını fosforlu kalemle spot ışıklarıyla arkadaşlar belirtelim. Peki D A P'ın idari yeri neresidir diye sorarlarsa D A P'ın idari yeri arkadaşlar Erzurum ili kabul edilir. Evet, yine Doğu Anadolu'nun en eğlenceli yerine geldik. Turizme geldik arkadaşlar. Ben size bir cinnet geçittireyim. UNESCO'yu şöyle baştan sona yeniden bir sayalım arkadaşlar. Ee, Marmara bölgesinden başlayalım. Haydi bakalım. Ee, İstanbul'un tarihi yerleri. bir. iki. Edirne Selimiye Camii. üç. Bursa Cumalı Kızık Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu. Bak pes etmiyorum hiç. dört. Çanakkale Truva. beş. İzmir Bergama. altı. Arkadaşlar İzmir Efes. yedi. Aydın Afrodizyas. sekiz. Arkadaşlar Denizli, Pamukkale, Hierapolis ki karma dokulu dedik, bunu tekrar söylüyorum. dokuz. Akdeniz'de bir tane vardı hatırlarsan. Ksantos, Leton Antik Kenti. Ve Güneydoğu Anadolu'da Adıyaman, Nemrut Dağı Milli Parkı, Diyarbakır Kalesi, Hevsel Bahçeleri. Ee, ve arkadaşlar son, şu anki tarih itibariyle Göbekli Tepe arkadaşlar son kabul ediliyor. Şanlıurfa Göbekli Tepe dedik. E nerede kalmışız? on ikiyi yazmışız, on üçe geçmişiz arkadaşlar. Sivas Divriği Ulu Cami. Arkadaşlar Sivas Divriği Ulu Cami Mengüceklilere aittir. Hatta namaz kılan insan gölgesi de e, oldukça meşhurdur deriz. Yine on dört Kars yöresinde arkadaşlar Kars Ani Harabeleri UNESCO Miras Listesi'nde bulunur. O zaman biz burada on dörtte kapattık UNESCO'yu. E, kayak merkezi dersek aslında Çok var kayak merkezi Doğu Anadolu'da. Biz birazcık daha sınavlarda çıkanlara yönelik gitmeye çalışıyoruz ki bunların en meşhuru kesinlikle Erzurum yöresinde arkadaşlar Palandöken. Ki kış olimpiyatlarında da karşımıza çıkan yerlerden birisidir arkadaşlar. Yine Kars'ta bir yerimiz var, Sarıkamış. Kars Sarıkamış Cıbıltepe. Yine Erzincan'da arkadaşlar Ergani Kayak Merkezi bizim için önemli yerlerden birisidir. Van ili denilirse aslında Van Gölü'nün altında, altında hani gölün dibindeki peri bacalarını dikkate alın. Canlıların oluşturduğu, mikroorganizmaların oluşturduğu peri bacalarını dikkate alın. Ama bunun dışında Vanadokya denilen bir yer var arkadaşlar. Nerede o? Van'da. Van'ın başkalesinde arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Evet, Van Gölü'nün dibinde peri bacası dedik ama bir de Vanadokya'ya gittik arkadaşlar. Vanadokya'da da peri bacaları bulunmakta. Peki nerede bu? Van Başkale'de yer alır. Yine Van Akdamar Kilisesi dini olarak arkadaşlar Van Gölü'nün içindeki Akdamar Adası'ndaki Akdamar Kilisesi dini olarak karşınıza çıkabilir. E, Ağrı değerli bir yer. Ağrı'da İshak Paşa Sarayı var ki İshak Paşa Sarayı arkadaşlar dünyanın bilinen ilk kalorifer sistemine sahip olan sarayı olarak geçmekte. Yine son yıllarda giderek tabii çevre kirliliğinden nasibini alan yerlerden birisi daha bulunmakta. Ağrı'da arkadaşlar Doğu Beyazıt'ta Meteor Çukuru giderek e, çöplük haline dönüşerek yol almaktadır arkadaşlar. Tunceli. Tunceli Türkiye'de arkadaşlar e, önemli yerlerden birisi. Munzur Vadisi Milli Parkı genellikle karşımıza arkadaşlar turizmde çıkar. Yine Akdeniz'i anlatırken demiştim ki Maraş'ın Afşin Elbistan kısmı Doğu Anadolu'da yer alır. Ve burada da bir yedi uyurlar vardır. Afşin, Eshab-ı Kehf ve Osmanlı Külliyesi arkadaşlar şu an UNESCO tarafından geçici miras listesine alınmıştır. Doğu Anadolu'da turizmden bahsedeceğimiz yerler burası. Şimdi arkadaşlar Doğu Anadolu'nun bölge bölümlerini hatırlayalım. Doğu Anadolu dört coğrafi bölge bölümünden meydana gelir. Yukarı Fırat, haritamızda gördüğümüz gibi Erzurum, Kars, Yukarı Murat, Van ve Hakkari bölümü arkadaşlar. Yukarı Fırat bölgenin en gelişmiş bölümü olarak geçer. En fazla nüfus buradadır. En, yani Malatya'nın ve Elazığ'ın burada olduğunu düşünürseniz en fazla tarım sahası buradadır. Maden çeşitliliği ve rezervi en fazla arkadaşlar buradadır. Erzurum Kars. Erzurum Kars arkadaşlar Doğu Anadolu'nun en yüksek nokta, noktasıdır. Volkanik platonun, platoların bulunduğu yerdir. Yaz yağışlarından dolayı çayırın, çernezyumun olduğu yerlerdir arkadaşlar. Yine mera tipi sığırcılık bulunmaktadır ve sert karasal iklimden bahsettik. Ama burada önemli bir yer vardı, Iğdır. Iğdır'da mikroklimatik iklim vardı. Fön etkisiyle birlikte Iğdır'da yaz yağışı yoktu, yaz kuraklığı görülüyordu. Iğdır, Doğu Anadolu'nun önemlidir. Doğu Anadolu'nun en az yağış alan yeridir. Bak Doğu Anadolu'da yaz yağışı derse Erzurum Kars yöresine gidersin. En az yağış alan yeri derse arkadaşlar Iğdır'a gidersin. Ve geldik Yukarı Murat Van. Şimdi Van Gölü ve çevresi demek. Baktığımda yanardağlar var. Yani volkanik dağları veririm. Bir de değil mi Van Gölü'nün etrafında bir sürü volkanik set gölü bulunmaktadır. Yukarı Murat Van derse volkanik dağlar, volkanik göller aklınıza gelsin.
Ve arkadaşlar Türkiye'nin en e, köşe kısmı Hakkari bölümü. Hakkari bölümü arkadaşlar bölgenin en engebeli yeridir. Bölgenin en tenha yeridir. Engebesinden dolayı arkadaşlar bölgenin en yağışlı yeri kabul edilir. Ve Hakkari bölümü, Hakkari Şemdinli arkadaşlar arıcılıkla karşınıza çıkar. Ve yine az önce anlattığım gibi arkadaşlar çığ derse de, yani Doğu Anadolu'da özellikle çığ bilgisi kullanırsa öncelikle Hakkari bölümüne gitmekte fayda vardır. Arkadaşlar bir bölgenin daha sonuna geldik. Teşekkürler.